Gençler merhabalar, Barıs Hoca ben. Size fonksiyonlarla ilgili bir tekrar çekeceğim ama bu soru üzerinden çekeceğim bunu. Soru çözümü gibi düşünün. 50 soruda fonksiyonları bir tekrar edeceğiz. Siz önden bir çalışın. Şimdi gelin birlikte soru çözelim. Diyor ki bize hangisi bir fonksiyon değildir? Şimdi soru diyor ki fonksiyon değildir. Fonksiyon olma şartını bir hatırla. Şimdi fonksiyon mesela R'den R'ye gittiğini düşünelim. Bizim bir f fonksiyonumuz olsun. R'den R'ye gitsin. Diyordu ki bize tanım kümesinde boşta eleman kalmasın. Birinci kuralım. İkinci kuralım neydi? Tanım kümesindeki bir eleman yalnızca bir yere gitsin. Mesela şu anda tanım kümesi A'da boşta eleman var mı? Yok. Hepsi eşleşmiş. Güzel. Peki her biri bir yere gitmiş mi? Evet, gitmiş. Ama hocam burada B boşta. Bizim kuralımızı bozmuyor. Kural ne diyordu? A'da tanım kümesinde boşta eleman kalmasın ve her eleman yalnızca bir yere gitsin. Mesela C şıkkına bakalım. Boşta eleman var mı? Yok. Her eleman bir yere gitmiş mi? Gitmiş. Sorun yok. Hocam 1 ile 2 B'ye gitmiş. Beni ilgilendirmez. İsterse hepsi A'ya gitmiş olsun. Bu benim için bir sorun değildir. Mesela B şıkkı. Boşta eleman var mı? Yok. Hepsi gitmiş mi bir yere? Gitmiş. D şıkkı bak. Hepsi eşleşmiş ve B'ye gitmiş. Bu bizim için bir sorun değil. Ama gel E şıkkına bak. E şıkkına bak şimdi. İki nolu eleman hem C'ye hem D'ye gitmiş. Ben böyle bir şeyi istemiyorum. O yüzden ne diyorum? Bu bir fonksiyon değildir diyorum. Cevabım E şıkkı. Geldik buraya. Diyor ki hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Şimdi şurayı şöyle yaparım ben. Derim ki f 1'i 2'ye götürmüş. Bunu biliyor olmanız lazım. Burası için f eksi 3'ü 1'e götürmüş. F 0'ı şurası için 1'e götürmüş. F 2'yi nereye götürmüş? 3'e mi götürmüş? Tamam, güzel. F2 3'e götürdü. Bize demiş ki f A'dan B'ye. Tamam, şu içeriye yazdığım her biri hangi kümedendi? Tanım kümesinden. Peki şunlar hangi kümenin elemanları? Madem burası tanımsa bunlar da değer kümesinin elemanları, yani bizim görüntülerimiz. Gelin soru bize ne diyor? A kümesi yani tanım kümesini eksi 3, 0, 1, 2. Gerçekten de şuraya baktığınızda bak 1 var, eksi 3 var, 0 var, 2 var. Demek ki doğru A kümemiz, tanım kümemiz buymuş. B kümesi yani görüntüler. Senin görüntülerin 2, 1 ve 3'ten oluşmuyor mu? Evet, 2, 1 ve 3'ten oluşuyor. O zaman B kümesi 1, 2, 3'tür. Bu da doğrudur. Ha, bak şimdi buraya. F eksi 3. F eksi 3 kaçtı? 1 artı F0. F0 kaçtı? 1 eşittir. F1. F1'i kaç vermiş bize? 2. Evet, 1 artı 1 2 eşittir. Bu da doğrudur. Demek ki cevabımız E şıkkıdır. Geldik 3. soruya. Şimdi bu tarz soruları nasıl çözeceğim?
Hangisi bir fonksiyondur diye belirtmiş. Az önce çözdüğümüz sorunun aslında aynısı. Kural neydi? Tanım kümesinde boşta eleman kalmasın. Görüntü kümesinde boşta kalması benim için önemli değil. Ve tanım kümesindeki bir eleman iki yere gitmesin. Şimdi şuna bak şimdi N'den N'ye. Senin N dediğin, bak şöyle bir yazıyorum. 0, 1, 2, 3 bu şekilde gidiyor. Doğal sayılar değil mi? N'den N'ye tanımlamış fonksiyonun ne? X eksi 3 fonksiyonu. Peki şöyle bir şey yapsak 0 nereye gider? F0 söyle bana. Fonksiyon neydi? X eksi 3 değil miydi? Götür yaz yerine eksi 3'e gitmez mi? Peki 0'ın gidebileceği eksi 3 burada mı? Yani doğal sayının bir elemanı mı? Hayır. O zaman 0'ın gidebileceği bir yer yok. O zaman 0 boşta kaldı. Demek ki bu bir fonksiyon değilmiş. Geldik 2'ye. R'den R'ye. 2x artı 1. E şimdi R dediğimiz bütün sayılar. Sen 2x, şimdi f'i bir daha yazalım. Fx eşittir 2x artı 1 demiş. Sen götürüp x yerine ne yazarsan yaz. Şimdi bak ne yazdığının bir önemi yok. Ne yazarsan yaz. Sonuçta bir karşılığı var mı? Var. Hocam bütün hepsinin karşılığını bulabilirim. O zaman bu bir fonksiyondur. Boş eleman kalmaz. Geldim z'den n'ye. Fonksiyon ne? X kare. Şurayı bir temizleyeyim. Şurayı bir temizleyeyim. Tekrar yapalım şurayı. Diyor ki bize fonksiyonumuz fx eşittir x kare z'den n'ye. Yani tam sayılardan doğal sayılara gidiyor. E tamam gitsin. Mesela eksi 1, eksi 2, eksi 3, 0, 1, 2. Bu nereye gider? 1'e gider. Bu nereye gider? 4'e gider. Fonksiyon çünkü x kareydi ya. Hepsi karesine alınıyor. Bu nereye gider? 9'a gider. Bu nereye gider? 0'a gider. Bu 1'e gider. Bu 2'ye gider. Hepsinin gittiği bir yer var mı? Var. Peki sol tarafta yani tanım kümesinde boş eleman kalmıyor. Hepsi eşleşiyor. Bir kişi ayrı ayrı yere de gitmiyor. Yani 1 hem 2 hem 3'e gitmiyor. Evet doğru. O zaman bu da bir fonksiyondur. İkincisi de uyuyor. Geldik şuraya. Şimdi geldim 3'e. Bak iyi izle 3'ü. Diyor ki bize z'den z'ye yani tam sayılardan tam sayılara tam sayıdan bir şey yazacağım. Sonuç yine tam sayı gelecek. Değil mi? Buranın olayı buydu. Sen buradan bir tam sayı yazdığında sonuç yine bir tam sayı gelecekti. Mesela burada götürüp x yerine 1 yazsam. 2 çarpı 1 artı 3 bölü 2. Ne geldi? 5 bölü 2. Yani bu şu demek değil mi? F, hatta bu f değilmiş, k'ymış. K1 fonksiyonu 5 bölü 2'ye gitti. E hocam 1 zaten z'nin elemanı. Tamam sorun yok. Ama bizim 5 bölü 2 z'nin elemanı mı? Hayır. O zaman demek ki 1'in gidebileceği 5 bölü 2 bizim tam sayılarımızda olmadığı için bu da bir fonksiyon değildir. Cevabım 2 ve 3'tür. Sorun yoktur diye düşünüyorum.
Geldik buraya. Şimdi bize demiş ki tanım kümesi. Şimdi tanım kümesi dediğimiz olay şuydu. X'te başlayıp ve bittiği yerde. Ama şuna dikkat et. Bak şu kısımda bir eşleşme yok. Ne diyorsun o zaman? Bak buradan başlıyor. Eksi 4'ten başlıyor. Kapalı aralık. Hocam niye kapalı aralık yaptın? Bak burası dahil. Eğer içi böyle doluysa şöyle sileyim. İçi bak böyle doluysa bu kapalı aralıktır. Nereye kadar geliyor? Eksi 1'e kadar geliyor. O zaman eksi 1'e kadar yazdım. Açık aralık. Hocam niye açık yaptın? Bak buraya içi boş. O yüzden açık aralık yaptım. Demek ki eksi 4'ten eksi 1'e kadar yazdım. Orada bir kopukluk var. Orayı almıyorum. Birleşim diyorum. Nereden başlıyor? Sıfırdan sıfırı aldım. Yine dolu olduğu için kapalı aralık. Nereye kadar geliyor? 3'e kadar geliyor. 3. Boş olduğu için açık aralık şeklinde yazdım. O zaman cevabım hangi şıkta var? C'de mi var? O zaman cevabımız C şıkkı. Unutma. Tanım kümesi X'te nerede başlayıp nerede bittiği yer. Peki geldik şuraya. Ne diyor hocam? Görüntü kümesi. Tanım X ise görüntülerde Y'dir diyeceksiniz, tamam mı? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Diyor ki bize görüntü kümesi. Şimdi en aşağı Y'nin olduğu yer neresi? Bak şurada eksi 1, doğru mu? Demek ki eksi 1'den başlıyor. Nereye kadar gidiyor en yukarısı? Bak 2'ye kadar gitmiş. O zaman ne diyorum? 2'ye kadar. Peki 2'de. Şimdi eksi 1'de dahillik var. Çünkü niye? İçerisi dolu. 2'de dahillik var mı? Hayır, içerisi boş. O zaman eksi 1 kapalı, 2 açık aralığı, cevabımız E şıkkı. Geldik 6'ya. Bunlar hep soru tipi. Bak bunu fonksiyonları sorular, soru tipleri üzerinden tekrar ediyoruz. O yüzden biraz bilmeniz gerekiyor. Şimdi diyor ki gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu fx'i vermiş. F eksi 2'nin eksi 4 olduğunu söylemiş. Yani sana diyor ki senin burada fx'in vardı, doğru mu? Artık o fx'in eksi 2 olsun diyor. Yani Türkçesi x yerine eksi 2 yaz diyor. Götür yaz o zaman. F eksi 2 eşittir. Eksi 2'nin karesi artı 3a çarpı eksi 2 artı 4. Peki bunu yazdığında sonucun kaç oluyormuş? Eksi 4. O zaman eşittir. Eksi 4'ümü yazdım. Peki burası ne oldu? 4. Hatta bir 4 de burada 8. Şuradan ne geldi? Eksi 6a eşittir. Eksi 4. Şu şu tarafa, şu şu tarafa. 12 eşittir. 6a'dan a eşittir 2. Bize zaten a'yı sormuştu. Cevabımız D şıkkı. Geçtik gitti bunda. Gelmiş buna. Demiş ki bize, geldik buna. Fx'i vermiş. Daha doğrusu fx eksi 3'ü vermiş. F2x eksi 1'i istemiş bizden. Şimdi bu da bir soru tipi. Az önce neydi? Bak buraya tekrar geldim. Şimdi şurayı bir sileyim bir daha. Burası eksi 2 idi. Burası x'ti. Yani x eksi 2 olsun istiyordu. Bunun mantığı da aynı. Burası ne? X eksi 3. Burası ne? 2x eksi 1. Yani sana diyor ki x eksi 3 2x eksi 1 olsun. Nasıl olsun hocam?
Amacımız x eksi 3'ü ne yapmak? 2x eksi 1 yapmak. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Soldaki x'i, yani şu yapmak istediğiniz yer var ya, oradaki x'i yalnız bırakın. Bak yalnız bıraktım. 3'ü bu tarafa attım. 2x artı 2 oldu. Demek ki ben x yerine 2x artı 2 yazacağım. Nasıl yani hocam? Bak iyi izle. Şurada x gördüğüm her yere ne yazacağım? 2x artı 2. Acaba yaptığım şey doğru mu? F 2x artı 2. X gördüğüm yere yazdım. Eksi 3 eşittir. 2x artı 2. X var çünkü burada da. Eksi 2 bölü yine x var. O zaman 2x artı 2'mi yazdım. Artı 2'm de burada. Düzenleyelim. Şu içerisi ne oldu? F 2x eksi 1 olmadı mı? Ben zaten onu aramıyor muydum? Evet. Demek ki yaptığım şey doğruymuş. O zaman yukarısı 2x oldu. Şunlar gitti. Bölü aşağısı 2x artı 4 oldu. Hatta 2'ye bölebilirsiniz. Yukarısı x, aşağısı x artı 2 oldu. Cevabımız D şıkkından. Bu soruyu da böyle yapmış olduk. Geldik buraya. Hocam fx artı 1'in fx cinsinden, şu birbiri cinsinden olan soruları bazen sorun yaşayabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Önce bak diyor ki sana fx artı 1 fonksiyonu. Bunu bir bul. Gel bulalım. Fx artı 1. Bizim elimizde fx vardı. Bu diyor ki bize fx artı 1 olsun. Tamam, x yerine x artı 1 yazarsam. Unutma, x yerine x artı 1 yazdım. Eşittir 5 çarpı x artı 1 eksi 3'üm de var. Yani fx artı 1 eşittir 5x artı şuradan bir 5 geldi artı 2 oldu. Güzel. Şimdi bana diyor ki bu sağ taraf fx'li olsun. Zaten şıklara bak, şıkların hepsi fx'li. Nasıl yapacağız bunu? Bunu şöyle yapacaksın. Yukarıda sana verilenle senin bulduğun arasında bir bağlantı bulman lazım. Bak ben burada buldum. Bak 5x'ler ortak değil mi? O zaman diyorum ki ben burada 5x'i yalnız bıraksam 5x dediğim fx artı 3 olur. Bak niye böyle bir şey yaptım? Götürüp şu 5x'i şurada yerine yazıyorum. Yazalım. Hatta şöyle bir renk seçelim. 5x yerine fx artı 3 yazdım. Artı bir de yanında 2 var. Ne oldu? Fx artı 5 oldu. Peki bu bulduğum ne? Şu değil mi? O zaman benim cevabım fx artı 5 yani D şıkkı. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Geldik buraya. Yine başka bir soru tipi. Fx artı 1'in 2 tane x çarpı fx olduğunu söylemiş. F1'in 2 olduğunu söylemiş. F10'u sormuş. Burada tek tek yapanlar var. Sakın ha sakın öyle bir şey yapmayın. Burada yapmanız gereken f'leri genelde bir tarafa toplamak. Nasıl yani hocam? Arada çarpma yok mu? Var. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Fx artı 1 bölü fx eşittir 2x oldu. Yani çarpım durumundaydı, bölüm durumuna geçti. Şimdi ne yapıyorum?
X yerine tuttum 1 yazdım. Çünkü bize F1'i vermiş. Ne oldu? F2 bölü F1 eşittir 2. Bu bir dursun. Bir tane daha yazıyorum. 2 yazıyorum bu sefer. Ne oldu? F3 bölü F2 eşittir 2 çarpı 2. Tamam. Hatta bir tane daha yazalım. 3 yazalım. X eşittir 3 ise şöyle. Ne oldu bu sefer? F4 bölü F3 eşittir. Bu sefer 2 çarpı 3. Hatta şuraya da 2 çarpı 1 yazalım. Daha güzel bir görüntü olur. Şimdi bir de bize F10'u sormuş ya. X yerine götürüp bir de 9 yazıyorum. Niye 9 yazdım hocam? 10 niye yazmadık? Şimdi şöyle yapalım bak. Bir 9 yazayım, bir de 10 yazacağım. Onun niye olmadığını görün. Diyorum ki ben x yerine 9 yazarsam F10 bölü F9 eşittir 2 çarpı 9 olur. Şurada yazıyorduk değil mi? Bak şurada yazıyordum. Eğer ki ben buraya 10'u yazsaydım F11 gelirdi. Bu da benim işimi zorlaştırırdı. O yüzden 10'u yazmıyorum. 9'u yazıyorum. 9 zaten bana 10'u getirdi. E hocam şimdi ne yapacağız? Şimdi şunları şöyle biraz küçültelim. Siz şurada durun. Hatta siz de şurada durun. Bunları buldum. Diyorum ki ben bunları şöyle yapsam. Bak ben neyi buldum? Şöyle. F2 bölü F1 çarpı. Hepsini taraf tarafa çarpıyorum. F3 bölü F2 çarpı. Şu bulduklarım var ya, şunları hepsini taraf tarafa çarpıyorum. F4 bölü F3 çarpı nokta nokta nokta. Yukarısı bak 2, 3, 4 diye artıyor. Demek ki en sonunda kaça gelecek? F10 bölü F9'a gelecek. Bak iyi izle burayı. Şunlar ne oldu? Hepsi gitti. Hepsi gitti. Yukarıda sadece F10 kaldı. Aşağıda sadece F1 kaldı. Şimdi sol tarafı çarptım. Sağ tarafı da çarpmam lazım. Sağ tarafı da şurada çarpalım. Şimdi en son 2 çarpı 9 vardı, unutma. Şurada az önce sildik ya. Şimdi 2 çarpı 1, 2 çarpı 2, 2 çarpı 3, 2 çarpı 4, 2 çarpı 9. E hocam bunu nasıl yapacağız? Şimdi bak. Şurada 2'den 1, 2, 3, 4 ta kaça kadar var? 9'a kadar. O zaman 9 tane 2 burada çarptı. 2 üzeri 9 geldi. Çarptık bunları. E bir de yanında 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı falan fistan var. E oradan da bir 9 faktöriyel gelmez mi? Gelir. O zaman benim cevabım 2 üzeri 9 çarpı 9 faktöriyel oldu. Sağ taraf. Şimdi geldim yukarıda bize F1 2 vermemiş miydi bu adam? Bu biraz uzadı ama yapacak bir şey yok. F10 bölü F1 2 vermişti. Eşittir 2 üzeri 9 çarpı 9 faktöriyel. O zaman bizim F10 dediğimiz 2 üzeri 10 çarpı 9 faktöriyel. Çünkü çarpım durumunda geçti. 2 üzeri 10 çarpı 9 faktöriyel de A şıkkında var. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Biraz uzun, uzundu ama yapacak bir şey yok.
Şimdi geldik şuraya. Demiş ki bize eksi 2'den 2'ye tanım kümesini vermiş. R de bizim değer kümemizmiş. F'i vermiş. F A görüntü kümesini sormuş. <clears throat> Şimdi burada aslında bu bir parabol sorusu. Şunu şöyle bir parabolle yapalım. Şimdi bizim ikinci dereceden denklemlerimizin hepsi parabol belirtir. Hocam ikinci dereceden kastınız ne? X'in üzeri 2 olduğu için bu ikinci dereceden bir denklemdir. O zaman diyorum ki ben bu parabolü çizsem. Burası x ekseni, burası y ekseni. Şöyle yapsak, bunun çarpanlarını ayırsak 3'e, hatta çarpanlarına ayrılmıyor. Hiç uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Biz bunun r'sini bulalım. R'si eksi b bölü 2a'ydı. Parabolün tepe noktası vardı ya, TRK. Bunun r'si eksi b bölü 2a. K'sı da FR'ydi değil mi? FR tamam. Şimdi R'yi bulalım. Eksi b bölü 2a'dan eksi b 2 2a'dan cevabımız 1 geldi. Götürüp yerine yazdığımızda 1 eksi 2 artı 3, yani burası eksi 1 artı 3'ten burası 2 geldi. Demek ki bizim tepe noktamız 1'e 2. Yani x burada 1, y burada 2. Tepe noktamız şurası. Bak burası bizim tepe noktamız. Bu parabol x karenin önü pozitif olduğu için kollar yukarı doğru. O zaman demek ki buradan geliyor, bu şekilde gidiyor. Kollar yukarı doğru olan bir parabol bu. Bize bu adam neyi istiyordu? Görüntü kümesini istiyordu. Şimdi hocam o zaman 2'den başlıyor görüntüler. Çünkü görüntüler y'de başlıyordu. Sonsuza kadar gidiyor ama şıklarda yok. Sana zaten bunu böyle vermiyor. Sana diyor ki ben sana diyor hepsini sormuyorum ki diyor. Ben sana sadece eksi 2 ile 2 aralığını soruyorum diyor. E senin 2 dediğin burada bitmiyor mu? Bitiyor. 2'nin karşılığı ne? Götür yaz yerine. Bak yazalım. 4 eksi 4 artı 3 değil mi? Bu gitti. Demek ki 2'nin karşılığı 3. O zaman şurası da hatta eksi 2. Yani sana diyor ki şu ara ve şu arada görüntülerini söyle bana diyor. E tamam söyleyelim. 1'den 2'den başlıyor. Çünkü en alt sınır 2. Kaça kadar gidiyor? 3'e kadar gidiyor. Demek ki 2 ile 3 arası diyebiliriz biz buna. Biz yanlış mı yazdık? Eksi 2 yazdığımızda ne geliyor? Ha, eksi 2'ye de bakalım. Eksi 2 yazdığımızda 4 artı 4 artı 3 8 11. Evet, eksi 2 bizi 11'e götürüyormuş. Ona da bakmamız gerekiyor. Demek ki 2 ile 3 değil, 2 ile 11 aralığı cevabımız C şıkkı. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hem 2'ye baktık hem eksi 2'ye baktık. Görüntülerini bu şekilde bulduk. Evet, geldik buraya. Demiş ki bize uygun aralıkta tanımlı fx'i falan bir şeyler vermiş. Fx 2x eksi 1'i f3'ay vermiş. A'yı sormuş bize.
Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Diyor ki sana Türkçesi, eğer ki içerisi 3a olursa, bak fonksiyonun içerisi 3a olursa dışarısı da 2a eksi 12 oluyor. Şimdi nasıl yapacağız? Ben burayı acaba 3a yapabilir miyim? Diyorum ki 2x eksi 1'i ben 3a yapabilir miyim? X'i yalnız bıraksak buradan ne olur? 2x eşittir 3a artı 1. X eşittir 3a artı 1 bölü 2 oldu. Güzel, bunu yaptık. Demek ki x yerine 3a artı 1 bölü 2 yazmam gerekiyor. Nerede yazacağım ben bunu? Şurada. O zaman f. Zaten benim amacım burayı 3a yapmaktı. Artık burası 3a oldu. Eşittir 4 çarpı 3a artı 1 bölü 2 eksi 6. <clears throat> Hocam şurasını nasıl 3a yaptınız? Şimdi bak 2 çarpı x yerine ne yazıyordum? 3a artı 1 bölü 2 yazmıyor muydum? Yazalım. 3a artı 1 bölü 2 eksi 1. Ne oldu bak. Şu 2 şu 2'yi sadeleştirdi. Artı 1 eksi 1 gitti. Bakalım da bir tek 3a kaldı. O yüzden oraya 3a yazdım. Geldim devam ediyorum. Şimdi bizim f3a dediğimiz şurası 2 oldu. Çarparsam 6a artı 2 eksi 6 da burada 6a eksi 4 oldu. Tamam. Şimdi içerisi 3a, f3a buna eşitmiş. Bize bu adam ne diyordu? İçerisi 3a olduğunda dışarısı 2a eksi 12 olur diyordu. Demek ki şu ifade 2a eksi 12'ye eşitmiş. O zaman yazıyorum. 6a eksi 4 eşittir 2a eksi 12. At bu tarafa, 4a eşittir eksi 8, a eşittir eksi 2. Cevabımız A şıkkı. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Evet, geldik buraya. Fx gerçel sayılarda f ve g'yi vermiş. Bunlar eşit fonksiyonlarmış. Şimdi eşit fonksiyonun mantığı şu. Solda gördüğün şeyin aynısı sağda da olmak zorunda. Çünkü sana fx eşittir gx demiş. Hocam f bu, g de bu. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Ben f'in x karenin önünde ne görüyorum f'te? Eksi 2. Demek ki g'de x karenin önünde de ne olmalı? Eksi 2. O zaman b dediğimiz eksi 2'dir. Güzel. Geldik şuraya. X'in önünde ne görüyorum? Eksi a. X'in önünde ne görüyorum? 6. Demek ki a dediğimiz eksi 6'dır. Güzel. Şimdi geldik. Sabit olarak ne görüyorum? C eksi 2. Ne görüyorum? 4. O zaman senin c eksi 2 dediğin 4 ise c de 6'dır. Bize bunları topla demiş. Cevabımız 2 mi geliyor? Cevabımız D şıkkı. Sağda gördüğün solda gördüğün eşit olacak. Geçtik. <clears throat> F birim fonksiyonmuş. Birim fonksiyon deyince aklına ne geliyor? İçi, dışı 1. Nasıl yani hocam? Eğer ki mesela diyelim ki 2x artı 1. Ben sana de fx'in birim fonksiyon olduğunu söylediysem sen şunu diyeceksin bana. Hocam içeride 2x artı 1 mi var? O zaman dışarıya da 2x artı 1 çıkar. Ya da fx kare eksi 1 dedim. Hocam içeride x kare eksi 1 mi var? O zaman dışarıya da x kare eksi 1 çıkar. Anlaşıldı değil mi? Birim fonksiyon bu. Geldik soruya.
Hocam f'in birim olduğunu söylemiş. Bak içi dışı birden aklına gelsin. F'in içinde x var. Dışarı ne çıkar? X. Demek ki x eşittir a eksi 1 x kare artı b artı 2 x artı değil eksi c artı 3. Şimdi ne yapacağım? Sol bak yine bir eşitlik yok mu burada da? Bak bu buna eşit. E tamam. O zaman şöyle yapalım bak. Burada x kare var mı? Yok. O zaman burada da x kare olmayacak. O zaman a yerine ne yazıyorsun? 1 yazıyorsun ki x kare gitsin. Burada x'in önünde ne var? Gizli 1 mi var? O zaman buradaki x'in önünde de 1 olacak. Demek ki b dediğin eksi 1 olacak ki orada 1 olsun. Peki sol tarafta sabit var mı? Yok. O zaman sağ tarafta da sabit olmayacak. Demek ki c3 eksi 3 artı 3 0 olacak. Bize neyi sormuş? 2a. 2 çarpı 1 eksi b. B eksi 1 artı c. C dediğimizde 3. Şurası 2 artı 1 artı 3 yaptı. O da 6 yani D şıkkı yaptı. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Evet. Geldik buraya. Şimdi f sabit fonksiyon. Bak bunlar da fonksiyon çeşitleriyle ilgili sorular. Sabit olan bir şey değişmez. Doğru mu? Sabit bir şey değişmez. E hocam matematikte bir tane değişkenimiz vardı. Neydi o? Herkesin bildiği x. Bu bir değişken. E madem bu sabit değişmiyorsa burada bu x'in ne işi var? Burada bu x'in ne işi var? Bu bana birini hatırlattı ama neyse. O zaman ben a yerine şimdi x olmayacak ya eksi 3 yazarsam şuradan kurtulmaz mıyım? Bak artık burası yok. E hocam burada da x var. O zaman ben b yerine 1 yazarsam buradan kurtulmaz mıyım? Bu da gitti. O zaman bizim fx dediğimiz ne oldu? Şöyle eksi a çarpı b yani 1. Yani 3 artı 1. Yani bizim fx dediğimiz bak 4. Bir sayı geldi. X olmayan bir şey geldi. Hocam bize 2999 istemiş. Her neyi istiyorsa istesin. Bu saatten sonra bunun yerine yazacağınız her şeyin sonucu ne gelecek? 4 gelecek. Çünkü bir sabit fonksiyon değişmez ki. Her şey 4'e eşittir. Bunu unutmuyorsunuz. Geldik buraya. Demiş ki bize bu sefer f doğrusal fonksiyon olduğuna göre. Ha, dur şimdi. Doğrusal fonksiyon deyince aklına ne geliyordu? Y eşittir mx artı n ya da ax artı b. Hangisi ne seviyorsan. Peki mx artı n. Ben burada x'in üzerine kare ya da başka bir şey yazdım mı? Yazmadım. O zaman demek ki mx artı n olmalı. E hocam burada x kare var. Yani ikinci dereceden var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Doğrusal fonksiyon birinci derecedendir. Bak birinci derecedendir. Başka olmaz. Demek ki x karenin olmaması lazım. Yani a'nın 2 olması lazım ki burası 0 olsun. Ben buradan kurtulayım. A 2 idi zaten. Ne oldu burası? Tekrar yazıyorum f'i. Burası 2 yazarsam eksi 3x artı şurası 4 eksi 3'ten 1 mi?
F'i bulduk. Bize F A'yı sormuştu zaten. F A A'yı bulmadık mı? 2. Bize bu adam F2'yi sormuş. F2'yi götürüp yazarsam eksi 6 artı 1'den cevabımız eksi 5, yani B şıkkı oldu. Bu bitti. Bir sonraki sorularda görüşürüz gençler. Kendinize dikkat edin.